Gidiyoruz biz de dağda, bizim bir Suat var. Gene sınır taşından oynamış benim her gene. Bunu bir ayarlayın. Ha ha. Şöyle muhtarın evinden doğru çıkalım. Muhtar selamünaleyküm. Nasılsın, iyi mi? Abi bizim Suat var her gene. Gene sınır taşını oynamış benim geçen.
Hey!
Onu ben bir bakın da sınır taşına bir halledem.
Arkadaş, yıllardan beri dedemden kalan tarlayı sürerim. Bu sınırın burada ilk defa olduğunu görüyorum. Bu Gökhan'a var ya, bu Gökhan'a.
Ha.
Sınır komşuluğu yapacak adam değil ama.
Ha.
Bu sınır zaten burada değil. Şurada bir yerde.
Lan hey!
Değil.
Lan sen aklın yerinde mi?
Yerinde tabii. Yerinde olmasa bu taşı buraya alır
Lan sen hangi aşağı görüp de numara tutuyorsun?
Hangi arkama mı? İşte bu arkama güveniyorum.
Lan var. Lan sınır da şurada mı lan?
Nerede?
Ya hey Allah'ım ya.
Nerede? Ya sen ne yapıyorsun la yavrum?
Şurada sınır taşı.
La koskoca bir evlat yeri aldın lan.
Sınır taşı şurada lan.
La bir evlat yeri aldın sen.
Nasıl bir evlat?
Sen kimin arkasına güvenip de alıyorsun la burayı?
Aha! La oğlum!
He?
La ben dedemi buradan çizdiler la.
Deden mi?
Ha?
La sen dedenmiş. Benim dedemin dedesi burada değil. Buradaydı la bu taş. Burada, burada. İtiraz edip durma.
La sen...
Taşın yeri iyi bence.
Şurada la şurada. Şurada. Bak. Bak, bak.
La oğlum lan sınır dışında neredeyin lan sen?
La.
Hazır taşı neredeyin lan?
La oğlum bak. Sana bak gözünü sevdim. Bak yıllardan beri de buradaki meşe kütüğü var ya.
Nerede?
Bak de burada.
Ha?
Oradan hiza alıp buradan böyle gelirdi. Sen bak ele güne karşı.
La? La Allah'tan kork la.
Bir avuç. Ha.
La şurada çam kütüğü var bak. Bak işte çam kütüğü karşında.
Nerede? Ne olacak o?
Şuna bak 80 kuturunda.
La adam utanır. Sen hangi arkana güvenip La sen hangi arkana güvenip buna mı?
La biz bunu koruyorduk. Buna.
Buna mı?
Ha? Şuraya çekilecek.
Nereye çekilecek? Ya Gökhan'a bak gözünü sevdim.
Bu taş buradaydı arkadaş.
Ölümlü dünyada bir avuç toprak için senden kötü olmaya değmez.
La olursa olan la.
Ne demek olursa olsun.
Olursa olan dolu.
Sen hangi arkana güvenip de bu taşı buraya koyuyorsun lan?
Buna.
He? Hangi arkana lan?
La.
Oğlum lan. Söyle bakalım. Söyle.
Bu taş burada olacak.
Nerede?
Burada.
Katiyen kabul etmem arkadaşım. Vallahi muhtarı da çağır, heyet de çağır, bu taş burada arkadaş. İstersen bilir kişi gibi.
La oğlum.
Ha?
La rahmetli mezarına korkla. La sen hangi arka görüp de bunu oraya.
La bu arkama güveniyorum, görmüyor musun?
Bu taş şurada olmaz, bu taş burada olur.
Nerede?
Şurada.
Ya arkadaşım bak.
La görmüyor musun 80 kuturunda çamı?
Dur, sen onu bırak. Ben önceden öküzlerle şu tam böyle üçgen yer var ya. Oradan evliye girdim miydi bu taş burada değil, şurada gözüküyordu bak şurada. Şöyle, şöyle. Bak, bak böyle, bak.
La taşına oynayıp durma gene gene.
Ya yavrum.
Taşına oynayıp durma gene gene diyor sana.
Ha.
Hangi arka görüp de o taşına oynayıp.
Bak bu arkama işte bu. Ha.
Bu taş şuraya koyacak. Dur.
Arkadaşlar bir dakika ya, bir dakika.
Sen şu kemeri bana ver, ben taşıyayım.
Arkadaşlar bir dakika ya. Bir dakika bak. Vallahi ayıp oluyor bak. Burada muhtarlarımız var. Eskiden de bunlar yaşlarla itibaren. Bir sorun bakalım.
La çağır gelsin muhtarı.
Şimdi muhtarım siz mi gelin?
Bir zahmet bir gelin bakalım ya.
Ya muhtar varsa gelsin arkadaş.
Bak şu sınırı bir hizalayın siz. Bakın şurada çam kütüğü var, şurada meşe kütüğü var.
La çam kütüğü burada
Bak muhtarım.
Burada söğüt var.
Sen evveliyatını belki bilirsin. Bizim Topallan Mehmet Ağa var ya, onun babası bu meşe kütüğünden evliyi tuttu muydu tam şuraya geldi bak bu taş, tam buraya. Tam buraya geldi. Bu adam alıyor ta buraya koyuyor. Hangi arkasına güvenip alıyor ben anlamadım.
Bırak arkasını önünü bırak hele.
Bak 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 bak.
Hala belli bak.
Ha, muhtarım da bilir onu.
Bak şuraya çakan gazı. Getirin sen.
Ya gözü
Lan çeker ya? Gazın üstüne taşıyor muhtara.
Yok. Hayır, şuraya da çakın gazı.
Tamam çakan. Ya
O zaman da şunu
Allah razı olsun muhtarım. Gel.